Oğlum, ilkelerin olacak. Seni satın alamayacaklar. Aptalların uydurduğu atasözlerine inanmayacaksın. Paranın satın alamayacağı yoktur. Herkesin bir fiyatı vardır gibi sözlere kanmayacaksın. Onurunla, kimliğinle ve beyninle akıllı yaşayacaksın. Öğreteceksin, seveceksin ve sevileceksin. Sevgilerin karşılıksız, yardımların gizli olacak. Seni attan, ottan ayıran özelliğinin farkına varacaksın. Çünkü sen insansın. Ve bunu yakaladığın gün bembeyaz yaşayacaksın. Bembeyaz yaşayacaksın.